İlk defa içli köfte yapacak olanlar bu tarifi izlemeden sakın yapmayın. Bu tarifle yapacağınız içli köftelerde ne çatlama ne de patlama hiçbir şey olmuyor. Tüm detaylarını sizlere anlattım. Birebir uyun, efsane içli köfteler yaparsınız. Sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. İçli köftelerimizin yapımına iç harcını hazırlamakla başlayalım. İç harcı için genişçe bir tavanın içerisine bir kilogram kıyma ve bir çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Kullanmış olduğum çay bardağımın ölçüsü yüz mililitredir. Yağı ekledikten sonra kaşığın ters tarafıyla kıymanın üzerine bastırıp güzelce kavuruyorum. Benim kullandığım kıyma yağsız olduğu için ben içerisine ekstradan hayvansal yağ ekledim. iki yemek kaşığı kadar evde yapmış olduğum iç yağından ekledim. Sizler dilerseniz bu aşamada benim yaptığım gibi kuyruk yağı, iç yağı ya da tereyağı ekleyebilirsiniz. Bu aşamada içerisine iki yemek kaşığı kadar katı yağ eklememiz gerekiyor ve kavurmaya devam ediyoruz. Orta ateşte sekiz dakika boyunca ara ara karıştırarak kıymayı güzelce kavuruyorum. Kıyma güzelce kavrulduktan sonra içerisine yine bir kilogram elde doğramış olduğum kuru soğanları ekliyorum. Siz dilerseniz robottan da geçirebilirsiniz ama eğer soğanları robottan geçirecekseniz mutlaka suyunu sıkın, ondan sonra kıymanın üzerine ilave edin. Eğer suyunu sıkmadan eklerseniz bu sefer, e, suyunun, e, gitmesi için çok fazla kaynatmanız, pişirmeniz gerekecektir. O yüzden suyunu ilk etapta sıkın ki sulanmasın. Soğanı ekleyip biraz karıştırdıktan sonra üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekledim ki soğan hızlı bir şekilde pişsin ve yumuşasın. Soğanlar bu kıvama gelene kadar güzelce kavurdum. Bu da yaklaşık on on iki dakika sürdü. Orta ateşte ara ara karıştırarak güzelce kavuruyoruz. Bu kıvama geldikten sonra içerisine salça ilave edeceğim. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. Salça miktarını damak tadınıza göre azaltabilirsiniz. Dilerseniz hiç eklemeden de yapabilirsiniz. Salçayı ekledikten sonra salçanın kokusu çıkana kadar yaklaşık dört dakika kadar salçayla beraber kavurmaya devam ediyorum. Salçayla beraber güzelce kavurdum. Şimdi içerisine baharatları ilave ediyorum. iki çay kaşığı kadar pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı da kimyon ekledim. Bu aşamada dilediğiniz başka baharatları da ekleyebilirsiniz. Elinizde varsa kişniş, reyhan da ekleyebilirsiniz. Yani baharatları damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Baharatları ekleyip şöyle bir dakika kadar kavurup karıştırdıktan sonra son olarak içerisine küçük bir demet maydanoz ilave ediyorum. Maydanozları küçük küçük doğradıktan sonra kıymanın içerisine ekliyorum ve bu aşamada ocağın altını kapatıyorum artık.
İç harcımız hazır. Ee, iç harcınızı mümkünse bir gece öncesinden hazırlayın. Ben de şu anda bir gece öncesinden hazırlıyorum. Şimdi, e, daha böyle bir tepsinin içerisine alacağım ki buzdolabında muhafaza edebileyim. İç harcını tepsiye aldıktan sonra soğumasını bekleyeceğim. Oda ısısına geldikten sonra üzerini kapatacağım ve buzdolabına alıp buzdolabında bir gece bekleteceğim. Ertesi gün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve ertesi gün şimdi de, e, bulgurumuzu hazırlamaya başlayalım. Genişçe bir kabın içerisine üç su bardağı içli köftelik bulgur ekliyorum. iki su bardağı çiğ köftelik bulgur ekliyorum. İkisi birbirinden farklı bulgurlar. Kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü iki yüz elli mililitredir. Ben sizlere bulgurun markasını, e, açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dileyen oradan bakabilir. Yarım su bardağı da irmik ekliyorum. Bu tarifimizde un kullanmıyoruz, e, ve asla çatlama patlama olmuyor. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumu da ekledikten sonra, e, bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisine su ilavesi yapacağım. Şimdi sizlere çok önemli bir püf noktası vereceğim. E, bulguru kesinlikle sıcak suyla ıslatmayın. Arıtmadan doldurduğum çeşme suyu sıcaklığı, yani soğuk suyla ıslatıyorum. üç su bardağı su ekledim. Kullandığım bardak aynı ölçü, e, bardak ölçüsünü değiştirmiyorum. Yani bulguru hangi bardakla ölçtüyseniz suyunu da o bardakla ölçmeniz gerekiyor. üç su bardağı soğuk suyumu ekledikten sonra kaşıkla güzelce karıştırıyorum ve üzerini kapatıyorum. Üzerini kapattıktan sonra yirmi dakika boyunca dinlendireceğim. En az yirmi dakika dinlendirmemiz gerekiyor. E, dilerseniz daha uzun sürede bekletebilirsiniz. Hiç önemli değil. Dikkat edeceğiniz nokta bulgurunuzun kesinlikle hava almaması gerekiyor. Şimdi gelelim sıcak suya. Eğer siz bulgurunuzu sıcak suyla ıslatırsanız maalesef bulguru pişirirsiniz ve kıvamını bozarsınız. Ben yıllardır içli köfte yapıyorum ve bu tarifimle emin olun ilk defa içli köfte yapanlar bile mutfağa girip içli köftelerini yaptılar. Sizlerden ricam söylediklerimin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek yapın. Kesinlikle bulgurunuzu da sıcak suyla ıslatmayın. Bulguru yirmi dakika boyunca beklettim. Genişçe bir kabın içerisine aldım. Şimdi elimle şöyle bir karıştırıyorum ve içerisine orta boy bir adet yumurta ekleyeceğim. Yumurtayı ekledikten sonra yumurtayı bulgura yedirip çok kolay bir yöntemle bulgurumuzu yoğuracağız. Ee, emin olun beş dakika içerisinde bulgurumuz sakız kıvamında olacak. Sizler de şaşıracaksınız. Ee, ben bunu yaklaşık iki üç yıldır yapıyorum ve, e, inanılmaz pratik bir yöntem oldu benim için. Bulgurumu bu şekilde hazırladıktan sonra robottan geçiriyorum ve beş dakika içerisinde hamurum sakız kıvamında oluyor.
E, sizler de bu yöntemi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Eğer robotunuzun motor gücüne güvenmiyorsanız, küçükse hiç yapmayın. Elinizle de yoğurabilirsiniz. Elinizle, e, hamur yoğurma makineniz varsa, e, hamur yoğurma makinesinde, hatta kıyma makineniz varsa kıyma makinesinden bir defa bile geçirseniz zaten istediğiniz kıvama gelecektir. Ben şimdi bulgurumu beş parçaya böleceğim ve hemen robottan geçirmeye başlayacağım. Ayırmış olduğum bu parçalar robotun haznesinin büyüklüğüne göre. Eğer robotunuzun haznesi daha küçükse parçaları daha küçük yapın. Daha büyükse daha büyük de yapabilirsiniz. E, parçalardan birini alıyorum ve robotun içerisine böyle elimle parçalayıp ekliyorum. Hemen sizlere ne kadar dolduğunu da göstereyim. Şöyle haznenin yüzde yirmisi kadar dolması yeterlidir. Çok fazla doldurmuyoruz çünkü bu sefer motoru zorlamış oluruz. yüzde yirmisi kadar doldurup robotu çalıştırıyorum ve sadece bir dakika çalıştırıyorum. Daha fazla değil. Ben zaten bu kısmı kesmedim. Bulgur önce dağılıyor, parçalanıyor. Daha sonra bir otuz otuz beş saniyeden sonra toparlanmaya başlıyor. Ve tam bir dakikamız dolunca robotu kapatıyoruz. Ben hemen sizlere kıvamını yakından da göstereceğim. Dediğim gibi bu yöntemle yaptığınız zaman beş dakika içerisinde hamurunuz hazır hale geliyor ve inanılmaz güzel bir hamur çıkıyor ortaya. Diyelim ki robotunuzun motor gücüne güvenmiyorsunuz. O zaman elde de yoğurabilirsiniz. E, elde yoğurmak yaklaşık yirmi beş otuz dakika sürebilir. Şimdi dikkat ettiyseniz hiçbir şekilde su ilavesi yapmadım. İlk etapta üç su bardağı suyla ıslattım. Daha sonra bir tane yumurta ekledim ve e, robottan geçiriyorum. Eğer elinizde yoğuracaksanız bu şu demek oluyor. Yoğurduğunuz zaman ister istemez havayla temas halinde olacak. Arada elinizi çok hafif ıslatarak yoğurmaya devam edin. Bu da dediğim gibi yaklaşık yirmi beş otuz dakika sürebilir. Burada dikkat etmeniz gereken nokta hamurun kıvamı. Kıvamı sakız gibi olmalı. Ben zaten bütün hamurları robottan geçirdikten sonra sizlere yakından kıvamını göstereceğim. Şimdi ilk parçayı robottan aldım ve hemen ikinci parçayı da aynı şekilde robottan geçireceğim. Burada robottan geçirdiğim hamur ve geçirmediğim hamuru yakından sizlere göstermek istiyorum. Bu robottan geçirdiğim hamur, bu da geçirmediğim hamur. İkisinin arasındaki farka özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu hamurların arasındaki farkı ilk defa içli köfte yapacak olanlar için detaylıca gösteriyorum. Lütfen aradaki farka dikkat edin.
Şimdi diyelim ki hamur yoğurma makinesinde yoğuracaksınız. Oradaki küçük ayrıntıyı da söyleyeyim. O da yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sürüyor. E, haliyle o da havayla temas halinde olacak. Böyle bir durumda, e, her, e, yedi sekiz dakikada bir, bir yemek kaşığı kadar su ilavesi yapın ve yoğurmaya devam edin. Yani toplamda, e, yarım çay bardağı kadar su kullanmamak gerekiyor, öyle söyleyeyim. Elde yoğurmak için de söylüyorum bunu, makine için de. Sadece elde yoğurduğunuz zaman elinizi hafiften ıslatıp yoğuracaksınız. Makinede de ara ara şöyle bir tatlı kaşığı ya da bir yemek kaşığı kadar suyu ekleyip yoğurmaya devam edin. Eğer kıyma makinesinden geçirecekseniz hiç su ilavesi yapmaya gerek yok. Tüm bulgurlar bitene kadar aynı şekilde yaptım. Her bir parçasını robota aldım. Bir dakika kadar robotu çalıştırdım ve tüm hamurum hazır. Şimdi gelelim önemli detaya. Dikkat ettiyseniz tüm hamurları robottan geçirmeme rağmen robotun içi tertemiz. Buraya lütfen dikkat edin. Eğer robotunuzun içi kirleniyorsa, yani ciddi bir şekilde hamurlanıyorsa bu demektir ki hamurunuza, yani bulgurunuza gereğinden fazla su ilavesi yaptınız ya da sıcak su kullandınız. E, çünkü sıcak su dediğim gibi bulgurun kıvamını değiştiriyor pişirdiği için. E, o yüzden lütfen verdiğim ölçülere ve püf noktalarına dikkat edin. Tüm hamurumu beş dakikada yoğurmuş oldum. Robottan geçirdim ve artık hazır. Biraz toparladım. Şimdi hemen, e, büyükçe bir parça kopartıp biraz elimde uzatacağım ve bezelere böleceğim. Bezelerimi yaklaşık cevizden daha büyük olacak şekilde, e, kopartıp alıyorum. Burada bezelerinizi dilediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Eğer ilk defa içli köfte yapacaksanız bezelerinizi daha küçük de tutabilirsiniz. Artık, e, hamurumuz hazır. Şimdi hemen üzerini bir gıda poşetiyle kapatıyorum. Üzerini mutlaka kapatmamız gerekiyor ki, e, hamurumuz kurumasın. Şimdi bu açık kalan kısmını zaten hemen doldurmaya başlayacağım. Kıymayı buzdolabından aldım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde donması gerekiyor. Kıymamız da artık hazır. Şimdi hemen açma işlemine geçelim. Açmak için ben, e, sıvı yağ ve, e, su kullanıyorum. Yanımda küçük kaselere alıyorum, e, ve bunlarla açacağım. Kimisi yağ ile daha kolay açıyor, kimisi de suyla açıyor. İlk bezemi elime alıyorum ve büyüklüğüne bakıyorum. Bu aşamada baktınız biraz büyük, hemen hamurdan bir parça kopartıp elinizin, e, avucunuzun büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. E, silindir haline getiriyorum. Böyle silindir yaptığımız zaman açması çok daha kolay oluyor. İşaret parmağımı sıvı yağ batırıp avucumun içini yağlıyorum ve oymaya başlıyorum.
İlk etapta oyarken avucumu sıkıyorum ve hamuru belli bir uzunluğa getiriyorum. Neredeyse işaret parmağımın uzunluğuna geldikten sonra parmağımı hamurdan çıkartıp bu defa suya batırıyorum ve açmaya devam ediyorum. Dikkat ettiyseniz avucumu artık sıkmıyorum. Bu defa serbest bırakıyorum. Açmaya devam ediyorum. Belli bir inceliğe geldikten sonra şimdi baş parmağım köftenin içerisinde, yani hamurun içinde, işaret ve orta parmağım dışarıda. Hamurun üzerinden şöyle bir tur geçip biraz daha inceltiyorum. Bu aşamada dilerseniz elinizi biraz, yani parmak uçlarınızı hafiften ıslatabilirsiniz. E, belli bir inceliğe getirdikten sonra iç harcımızı yerleştiriyoruz. Şöyle yüzde seksen oranında hamuru dolduruyoruz ve kapatmaya başlıyoruz. Benim bu yaptığım içli köfte Mardin ve Diyarbakır yöresine ait bir içli köftedir. Kapatma şeklini biz böyle yapıyoruz. Sizler dilerseniz bu aşamada, yani hamuru doldurduktan sonra ister benim yaptığım gibi üçgen kapatın, ister yumurta şeklinde kapatın, isterseniz de yuvarlak yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Bu arada dilerseniz hamurunuzu salçalı baharatlı olarak da hazırlayabilirsiniz. Yani renginin kırmızı olmasını istiyorsanız hazırlayabilirsiniz. Yumurtayı eklediğimiz aşamada içerisine kırmızı toz biber, damak tadınıza göre bu hamur ölçüsünde yaklaşık bir buçuk tatlı kaşığı yeterli olacaktır. Bir tatlı kaşığı da biber salçası eklemeniz yeterli olur ama tabii siz dilerseniz biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. E, yumurtayı eklediğimiz aşamada onları ekleyip güzelce yoğurun. Aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. İçli köfte yaparken dikkat etmemiz gereken birkaç püf noktası var. E, bunlardan birincisi ve en önemlisi, en başta söylemiştim zaten. Bulgurunuzu kesinlikle sıcak kaynar suyla ıslatmayın. Kaynar suyla ıslanan bulgur pişer ve kıvamı bozulur. İkincisi hamurun kıvamı, yani yoğrulması. Ee, sizlere göstermiş olduğum kıvamda olmalı. Ee, bunu ister elde ister makinalarda yoğurun, hiç fark etmiyor. Kıvamına dikkat etmeniz gerekiyor. Bizim hamurumuzda un yok ve e, kesinlikle çatlama patlama olmuyor. Bu içli köfteleri yaptıktan sonra ister kızartın, isterseniz haşlayın. Ben e, şimdi sizlere haşlayarak göstereceğim. E, aynı zamanda buzluğa da atabilirsiniz. Şimdi ben bu köftelerin e, büyük bir çoğunluğunu buzluğa atacağım ve bir kısmını da sizler için pişireceğim. Vermiş olduğum bu ölçülerden toplamda altmış adet içli köfte çıkıyor ve yaptığım içli köfteler küçük değil, orta büyüklükte. Şimdi ben bunların büyük bir çoğunluğunu buzluğa atacağım ve bir kısmını pişireceğim, haşlayacağım. Dediğim gibi dilerseniz haşlayın, dilerseniz kızartabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı.
İçli köftelerimizi haşlamak için, e, suyun kaynamasını bekliyoruz. Tencerenin yüzde seksenini suyla doldurup kaynamaya bırakıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir çay kaşığı kadar tuz ekledim ve içli köftelerin şöyle bir tur daha kapak kısımlarının üzerinden geçip kaynar suyun içerisine aldım. E, tencerenin büyüklüğüne göre, e, adet sayısını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Benim tencerenin büyüklüğüne göre ben bir on adet kadar, e, içli köfteyi sıcak suyun içerisine aldım ve kaynamasını bekledim. O sırada da kaşıkla köfteleri hafiften bir yerinden oynattım. Neden? Çünkü içli köfteler ağır, yoğun. İlk etapta tencerenin dibine yapışma riski var. Zedelemeden dikkatli bir şekilde hafif oynatalım ve kaynamasını bekleyelim. Kaynamaya başladıktan sonra dakikayı tutalım. beş dakika boyunca kaynatalım, yani pişirelim. Daha sonra, e, süzgecin içerisine alalım ki fazla suyu süzülsün. beş dakika pişirmemiz yeterli olacaktır. Peki buzluktan çıkarttığımız köfteleri nasıl pişireceğiz? Hemen onları da anlatayım. İçli köfteleri buzluktan çıkarttıktan sonra oda ısısına gelmesini bekleyeceğiz. Yani buzunun çözülmesini bekleyeceğiz. Buzluyken ne haşlayalım ne de kızartalım. Buzu çözüldükten sonra, oda ısısına geldikten sonra ister kızartın, isterseniz, e, haşlayabilirsiniz. Haşlamayı zaten sizlere gösterdim. Kızartmak için de şöyle, e, derin ve küçük bir, e, tencere seçerseniz daha iyi olur. Çünkü bol yağda kızartmak gerekiyor. Yağı iyice kızdırın. Daha sonra, e, yağın içerisine işte kullandığınız tencerenin büyüklüğüne göre iki, üç, dört adet atın. E, güzelce kızartın. Bu da yaklaşık bir üç dakika falan sürüyor. Kızarttıktan sonra, e, alabilirsiniz. Ben tüm içli köftelerimi güzelce haşladım. Üzerine pul biberli tereyağı hazırladım. E, gerçekten muhteşem oldu. Şimdi sizlere yakından içini de göstermek istiyorum. Söylediklerimin dışına çıkmadan yaparsanız, hiçbir şekilde içli köfte yapmamış dahi olursanız emin olun efsane içli köfteler yaparsınız. E, benim bu yapmış olduğum içli köfte tarifi garantili bir tariftir. Yüzlerce kişi bu tarifle içli köfte yaptı. Sizler de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Dikkat ettiyseniz içli köftelerimizde kesinlikle çatlama patlama olmadı ve incecik açılıyor. Kapatma şekli tamamen sizin tercihinize bağlı. Dediğim gibi ben Mardinliyim. Ben kendi yöreme göre hazırladım. Sizler dilediğiniz şekilde kapatabilirsiniz. Buzluktaki köfteleri de donduktan sonra çıkarttım. Şimdi bunları saklama kabına alacağım ve tekrar buzluğa atacağım. Dilerseniz buzluk poşetine de alabilirsiniz. Hiç fark etmiyor.
Daha sonra ihtiyaç duydukça azar azar çıkartıp pişirebilirsiniz. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere detaylı bir şekilde içli köfte tarifimi anlattım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmından yazın lütfen. Gördüğüm anda dönüş sağlarım. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.